Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle e, bu videomda arkadaşlar sizlere e, iPhone telefonlarda sesiniz eğer gitmiyorsa karşı tarafa veya az gidiyorsa yapmanız gereken e, bir ayardan bahsedeceğim. Kısık sesle konuşuyorum çünkü saat çok geç, uyuyanlar var. E, aklıma geldi birdenbire doğaçlama çekiyorum şu an. E, o yüzden kusura bakmayın. Ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Buradan arama kısmına gürültü engelleme diyoruz. Buradan arkadaşlar ses ve görsele tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz telefonda gürültü engellemeyi kapatıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde denerseniz eğer e, göreceksiniz ki sesiniz gitmiyorsa eğer gitmeye başlamış olacaktır. E, bu sorunu özellikle telefonu biraz uzak tutarak konuşan arkadaşlar yaşayabilir. Ama umarım yani ben de düzeldi. Siz de bu şekilde yaparsanız düzelecektir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.